Arkadaşlar yoğurt kovasını keseceğim maket bıçağıyla. Biraz kesik atmıştım. Oradan başlayaraktan şu şekilde bu şekilde her yerini keseceğim. Bu şekilde kapladım yoğurt kutumuzu. Hemen içini kaplayacağım. En kolay yönü bu şekilde ağzını
Nasıl?
bu şekilde arkadaşlar kumaşı kapladım her yerine. Sonra içine bu şekilde katıyorum. İçini düzeltin arkadaşlar. En basit kutu kaplama yöntemidir bu. İçine de yuvarlak bir kase yapıştırıp hazırlayacağım. Arkadaşlar yuvarlak kartonu kesip kapladım. Bu şekilde içine direkt geçireceğim. İçi batarsa hemen toz olup çıkarması için çıkarıp tekrar çırpabilirsiniz. Bu şekilde içi hazır. Hemen dış yüzeyine geçiyorum. Bu şekilde kağıtlarım var. Bunları üçe kesiyorum. Hemen katlıyorum. Örgü yapacağım çünkü. Bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Kağıtları buradan yapıştırdım. Bu şekilde örgü örüyorum. Aynı kumaştan bu şekilde ipleri hazırlayıp içine tel geçirdim arkadaşlar.
Götüremiyor.
Mehmet abi, Ben bir su alayım geleyim.
Yanında durması lazım. Gerçi at çarpı başında olursa şey etmez ya.
Eziyet etmiyor.
Altını şey etmez.
Bu şekilde saplar hazırlayacağım.
Ya da Elif'te bakalım. Elif olursa Elif Zeynep. Tamam dedim.
Bu şekilde kenarlarını üstünde yapıştırdım.
Tamam.
Daha sağlam bir hale getirdim. Hemen kovamızı yaptığımız şeritleri en alttan başlayıp şu şekilde
Gelin. Ne yapayım diyorsun ya? Evet. Ha, iyi. Haydi. Hayırlısı bakalım. Daha olmazsa pazar günü bayram günü sabah ilkende gidip açık uzanayım şöyle pazar.
bu şekilde
Giderken pazara uğrayayım da salatalık, domates, pırasa, kumpir, soğan. 2000 lirayı gözden çıkaracağız bu kişi başı.
bu şekilde
Fazla 2 de dirkenler versek 4. 2 de biz veririz 6. 4. 2 de siz verirseniz 6. 2 de 4. 6.
Zeynep.
Zeynep Gül 2 tane kesecekmiş. 10. Elif abla.
Yok o zaten. Haftaya gidiyor.
Burada kesmeyecek.
Elif biz böyle çık oradan. Bu şekilde açıklıklar kaldı. Onu da kağıdımla şu şekilde oturtup çift katlayıp bunu bu şekilde buraya güzelce yapıştıracağım arkadaşlar.